Malzeme virmanı ile yaptığımız şey aslında hızlı üretimin yaptığı şey. Ne yapıyoruz? Sizin belirlediğiniz bir malzeme için üretimden giriş fişi kesiyoruz. Diğer malzeme için de sarf kesiyoruz. Birinin miktarını arttırıyoruz, diğerinin miktarını azaltıyoruz. Ana birimleri cinsinden, kendi birimlerinden, aynı birimlerden olmak zorunda. E, bu sette bir değişiklik yaptık. Önceden default gelen değeri değiştiremiyordunuz malzeme virmanında. Şimdi yine default'ta bir geliyor ama hani aktarım anlamında o bir değerini değiştirebiliyorsunuz. Siz edit edebiliyorsunuz. İsterseniz bir değil on ya da yüz gibi sizin eklediğiniz, istediğiniz miktarı yazabiliyorsunuz. Malzeme virmanı da stok başlığının altında, işlemlerin altında yer alıyor. Buradaki amaç stoğun bir tanesini azaltıyorsunuz, diğerinin miktarını arttırıyorsunuz. Ee, şeyle karıştırılmasın, hani tutarsal bir e, aktarım söz konusu değil. Hesaplar arası aktarım gibi bir şey değil. Sadece miktarsal, tutar değil, miktarsal bir aktarım yapıyorsunuz. Nereden nereye aktaracağınıza karar veriyorsunuz. Yani merkezdeki iş yerimden başka bir iş yerine de aktarabilirim. Oradaki miktarı azaltacağım. Diğer yerdeki miktarı arttıracağım. Aktarılacak iş yeriyle kastım üretimden giriş fişinin iş yeri ambar bilgisi ne olacak? Bunu soruyorum aslında. Üretimden giriş keseceğim, malzeme virman ile miktarını aktaracağım ürün, arttıracağım ürün T M sekiz olsun. Ve şuradan çıkalım. Ne kadar? Default'ta bir geldi. üç yüz tane. Evet, aktaracak malzememizi seçelim. T M sekize aktaracağım dedim. Aynı miktarda mı olsun? Oranın üç yüzü buranın üç yüzüne eşit midir? Eşittir. Ve aktar dedim. Hemen malzeme virman raporunu ekranıma getirdi. Ee, virman bir tane malzeme için yaptım. Birden fazla malzeme için de yapabilirdim. yedi numaralı sarf fişini kesti. altı numaralı üretimden giriş fişini oluşturdu. Beklentim nedir? Beklentim şudur. yedi numaralı sarf fişinin içerisinde T M birin olması, üç yüz tane sarf edilmesi ve hepsinin, yani fiş başlığındaki ve satırındaki bilginin merkez ambar ve merkez işyeri olmasını bekliyorum. altı numaralı üretimden giriş fişinde de T M sekiz malzemesi için üç yüz adetlik bir giriş olmasını bekliyorum. Ve bu girişi e, bir numaralı iş yeriyle Tuzla'yla, değil mi, Gebze ambarına olmasını bekliyorum. Yani bunu onun yapmasını bekliyorum.
Diğer malzeme fişlerine geldim. altı numaralı fiş üretimden giriş, yedi sarftı galiba, değil mi? Evet. Mesaj verecek virman bağlantısı var. Doğru. Şurada virman bağlantısı çekini kendisi otomatik atıyor. Bağlantılı fişler için. Bu sizin elle atabildiğiniz bir alan değil. Sistem kendisi otomatik olarak işaretliyor. Ve iş yeri merkez, ambar merkez bir numaralı malzemeden üç yüz adet sarf etmiş olarak gösteriyor. Çıkıyorum. Üretimden giriş fişime bakıyorum. Daha giriş ambarı bile burada farklı. Aynı mesajı yine verdi. Çünkü çek işareti atılı. T M sekizden üç yüz adet iş yeri bir, ambar bir şeklinde üretimden girişini de yaptı.